O gün yatamamıştık zaten. Saat dördü on beş geçe falan yatağa geçmiştik. Açılışımız var diye. Hastalanmıştık işte. altı Şubat deprem oldu. Açılışımız altı Şubat'tı. Maalesef uyandığımızda her şey yerle bir olmuştu. yirmi yıl yurt dışında yaşadım. Orada çalıştım. Sadece bir hayalim vardı. Onu gerçekleştirmek istedim sadece burada. Burası yıkıldıktan dört ay sonra açtım. Şu an Zenginler Mahallesi olarak, eski Zenginler Mahallesi olarak o caddede açtık. Güzel bir yerde açtık bana göre. Maalesef maalesef e, Perşembe günü vergi levhamı sundum. Pazartesi günü zaten gelip kontrol edeceklerdi. Vergi levhamı alacaktım. Pazartesi günü deprem oldu ve hiçbir şekilde hiç tek bir kuruş para almadım.
Ne yapacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bir yer var ama bomboş bir arazi. Oraya bir dükkan açacağız ama herkesin olduğu gibi maddi durumdan kaynaklı biraz sıkıntılarımız vardı. Ne yaparız diye düşündük. Biz gerçekten şu an açtığımız yeni yeri ellerimizle yaptık. Oranın elektriğini, suyunu, e, kaynağını, cam takmasını, yani bunlardan hiçbir şekilde anlamıyoruz ve biz bunları YouTube'a baka baka ellerimizle yaptık.
Deprem günü, açılış günü her şeyimizi kaybettik. Sonrasında yeniden toparlanmak için buradayız. Baktığınız zaman her şeyimiz yıkılmış olabilir, paramparça olmuş olabiliriz ama ayakta durmaya çalışıyoruz. Ben onlara destek olmak için buradayım. Onlar için buradayım. İnşallah toparlanacağız.
İşte burası yeni yerimiz. Burayı yaptık. Kardeşimle beraber yaptık. El emeği göz nuru diyeceğim. Kanımızı döktük hatta diyebilirim. Böyle bir yer yaptık. Sıfırdan yaptık orayı. Güzel bir yer yapmaya çalıştık enkazların arasında. Hatta şu an bile yıkım var. Yıkımların arasında çalışmaya çalışıyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Duracağız da.